Şeriatta yemin çeşitleri üçtür. Bunlar yemin-i lağv, yemin-i munakide ve yemin-i gamus. Allah'ın izniyle ilerleyen dakikalarda bu yemin çeşitlerini tafsilatlandıracağız ve izahını yapmaya gayret edeceğiz. Ayrıca yemini bozmanın kefaretini, kefaret gereken ve gerekmeyen yemin çeşitlerini, bunlarla birlikte Allah Azze ve Celle'den başkası adına yemin etmenin hükmünü ve son olarak da Kur'an-ı Kerim'e yemin etme meselesini de Allah'ın yardımı ve izniyle açıklamaya çalışacağız. Evet, şeriatta yemin çeşitleri üçtür dedik. Tekrar edecek olursak yemin-i lağv, yemin-i munakide ve yemin-i gamus. Bunlardan ilki olan yemin-i lağvı yani lağv yeminini açıklayacak olursak. Maide suresinin 89. ayeti kerimesinde Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala La yuahidukumullahu billagvi fi eymanikum buyurdu ayetin girişinde. Yani Allah sizi yeminlerinizdeki lagivden dolayı sorumlu tutmaz. Peki yemin-i lağv nedir? Bu kendisinden dolayı kefaretin gerekmediği yemin biçimidir. Umum olarak ilim adamlarımız ittifak halinde lağv olduğunu kabul ettikleri lağv yemini ile ilgili o bir kimsenin yemin akdetmemek üzere, yani yemin akdetmek kastı olmaksızın ve böyle bir istekte de bulunmaksızın konuşması esnasında belki de dilinin alışkanlığı üzere vallahi hayır veya vallahi evet şeklinde yemin etmesidir. İşte bu yemin biçimine, yani mutlak anlamda yemin kastı güdülmeden, yemin kastı olmaksızın yapılan dil alışkanlığıyla söylenen yeminler yemini lağvdır. Maide suresinin 89. ayetinin ilk kısmı da yemini lağvdan bahseder ve az önce zikrettiğimiz üzere la yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum. Rabbimiz burada Allah sizi yeminlerinizdeki lagivden dolayı sorumlu tutmaz. Bu şekilde dil alışkanlığıyla vallahi billahi şeklinde yapılan yeminlerden dolayı kefaret gerekmediğini ve kişinin bundan dolayı Allah Subhanahu ve Teala tarafından sorumlu tutulmadığını ifade ediyor. Yemin çeşitlerinden bir diğeri yemini munakide. İşte bu önemli bir yemindir. Kişinin kalben ve kalbi tatmin olmuş şekilde, kararlı bir şekilde gelecekte herhangi bir işi yapmamak veya herhangi bir işi kesin olarak yapmak üzere karar vererek yaptığı yemindir. Yani bir kişinin vallahi ben yarın şu işi yapacağım veya Allah adına yemin ederim ki yarın şu işi yapmayacağım şeklinde yaptığı yemin munakide yemindir.
Ayet-i kerimede de Allah Subhanahu ve Teala'nın zikrettiği üzere munakide yeminleri mutlak surette yerine getirilmesi gereken yeminlerdir ve yerine getirilmediği durumda kefaret gerektiren yeminlerdir. Ancak kişinin yemin ederken vallahi inşallah yarın şu işi yapacağım veya Allah'ın izniyle yarın şu işi yapmayacağım, İnşallah, biiznillah şeklinde istisna yapması durumunda bu munakide yeminine kefaret gerekmeyecektir. Söz konusu ayette Rabbimiz Subhanahu ve Teala şöyle buyurdu. وَلَاكِ يُؤَخِذُكُمْ بِمَا أَقَّدْتُمُ الْاَيْمَانِ. Yani ayet la yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum diye başladı. Allah sizin yeminlerinizdeki lagivden dolayı sorumlu tutmaz ve devamında velakin yuahizukum bima akkadtumul eyman. Fakat bağlandığınız, akdettiğiniz yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutar. Bu arada her ne kadar yemin-i munakide kefaret gerektiriyor olsa da az sonra zikredeceğimiz hadise göre kişinin dinen daha hayırlı gördüğü bir meseleyle karşı karşıya gelmesi durumunda yeminini bozup kefaretini de verip daha hayırlı olan şeyi yapabileceğine cevaz vardır. Şöyle ki İmam Buhari, İmam Müslim, İmam Ebu Davud ve başkaca da kaynaklarda geçen şu hadiste Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz ki ben Allah adına bir hususa dair yemin edersem de ondan bir başkasının o işten daha hayırlı olduğunu görürsem inşallah mutlaka hayırlı olanı yaparım ve yeminimin kefaretini de yerine getiririm. Ancak bu da dediğimiz gibi şer'an ve dinen üzerine yemin edilen mesele dışında o meseleden daha hayırlı bir iş söz konusu olduğu zaman geçerlidir. Bir diğer yemin çeşidi de yemini gamus demiştik. Cumhur ulemanın ortak görüşüne ve icmasına göre yemini gamus yani gamus yemini bir hile, bir aldatma ve yalan üzere yemindir. Bundan dolayı böyle bir yemin munakit yemin olmaz ve bunda da kefaret yoktur. Ancak İmam Şafii rahimehullah bu görüşe muhalefet eder ve bu da munakid bir yemindir der ve buna bağlı olarak da bunda da kefaret gerekir diye görüş belirtmiştir. Ancak sahih olan görüş ulemanın cumhurunun az önce zikrettiğimiz görüşüdür. Yani yemin-i gamusun munakit bir yemin olmadığı ve kefaretle de sorumluluğundan kurtulunmadığı yemindir. Bu meseleyle ilgili Abdullah bin Amr'ın naklettiği bir hadisi zikretmekte fayda olacaktır inşallah. Bir bedevi Allah Resulü aleyhissalatu vesselama gelerek "Ey Allah'ın Resulü, büyük günahlar yani kebair nelerdir?" diye sordu. Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'a ortak tutmaktır, Allah'a şirk koşmaktır dedi. Bedevi peki bundan sonra hangisidir diye sorunca Resulullah aleyhissalatu vesselam anne babaya isyan etmektir, karşı gelmektir diye buyurdu.
Ve Bedevi tekrar peki bundan sonra nedir ya Resulallah deyince Allah Resulü yemini gamustur buyurdu. Ve Bedevi gamus yemini nedir diye sordu. Resulullah yaptığı yeminde yalan söylemekle birlikte Müslüman bir kimseye ait olan bir malı o yemin vasıtasıyla kesip almaktır. Yine İmam Müslim'de geçen ve Ebu Umame'nin rivayet ettiği hadiste Resulullah şöyle buyurdu. Her kim yaptığı yeminiyle Müslüman bir kimsenin hakkını kesip alırsa Allah o kimseye cehennem ateşini vacip kılar, cenneti de ona haram kılar. Allahu Ekber. Adamın biri ya Resulallah ya bu aldığı şey önemsiz bir şeyse de mi diye sorunca Allah Resulü aleyhissalatü vesselam isterse misvak ağacından bir çubuk olsun fark etmez buyurdu. Ve yine Abdullah İbni Mesud'un rivayet ettiği bir başka hadiste Peygamberimiz aleyhisselam şöyle buyurdu. Her kim yalan yere ve kasti olarak yemin edip de o yemin sebebiyle Müslüman bir kimsenin malını haksız bir şekilde alacak olursa Yüce Allah'a kendisine gazap etmiş olduğu halde kavuşur. İşte bütün bu hadislerden anladığımız kadarıyla yemin-i gamusun kefareti yoktur. Yani o kadar çirkin, o kadar kötü bir şey ki Allah indinde Allah Subhanahu ve Teala kefaret ile kuluna kurtuluş yolu, kurtuluş imkanı bırakmamıştır. O yaptığı işin çirkinliğinden, zulmünden dolayı. Büyük günahlardan biridir. Allah Subhanahu ve Teala hepimizi bu tür yeminler yapmaktan muhafaza etsin. Bir görüşe göre bu yemine yemin-i gamus denmesinin, yani bu ismin verilişinin sebebi sahibini cehenneme gamz etmesi, cehenneme batırmasından dolayıdır. Peki yemini bozmanın kefareti nedir? Bunun için tekrar söz konusu ayet-i kerimeye dönelim inşallah. Rabbimiz Subhanahu ve Teala fekeffaretuhu it'amu aşareti mesakine, bunun kefareti 10 yoksula yedirmek. Min evsati ma tut'imune ehlikum, yani ailenize, ehlinize yedirdiğinizin aynısından 10 yoksula, 10 miskine yedirmektir. Ev kisvetuhum veya 10 fakiri, 10 miskini giydirmek veya ev tahriru rakabe, bir köle, bir tutsak azat etmektir. Munakide bir yemini bozmanın kefareti kendi ehlimizden, kendi ailemizden yedirdiğimizin aynısıyla 10 yoksulu aynı gün içinde sabah akşam yedirmek veya giydirmek veya bir köle azat etmek. Peki bütün bunlara gücü yetmeyen ne yapacak? İşte onun cevabı da yine ayette var. Elhamdülillah. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةَ اَيَّامٍ. Bütün bunlara güç yetiremeyenler de 3 gün oruç tutsunlar. ذَٰلِكَ كَفَّارَةُ اَيْمَانِكُمْ اِذَا حَلَفْتُمْ. İşte yemin ettiğiniz takdirde ve yeminlerinize muhalefet ettiğinizde kefareti budur. Devamlı Rabbimiz buyurdu. وَاحْفَظُوا اَيْمَانَكُمْ. Kesinlikle yeminlerinizi muhafaza edin, koruyun.
Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum teşkurun. Şükredesiniz diye Allah Azze ve Celle ayetlerini size böyle açıklar. Bu arada Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan gelen nakle göre kefaret bakımından yeminler dört türlüdür. Bunların ikisinde kefaret vardır ve ikisi içinde kefaret yoktur. Kefareti gerektiren iki yemin, bir kimsenin Allah adına yemin olsun şunu yapmayacağım diye yemin edip sonra o işi yapması veya Allah'a yemin ederim ki vallahi kesinlikle şu işi yapacağım dediği halde yapmaması. İşte bunlarda kefaret gerekir. Kefaret gerektirmeyen iki yemin biçimine gelince de bir kişinin vallahi şunu şunu yapmadım dediği halde o işi yaptığı anlaşılırsa, o işi yapmışsa, Allah'a yemin ederim ki şu işi yaptım dediği halde yapmamış ise, işte bu son iki yemin içinde kefaret yoktur. Peki Kur'an'a yemin edilir mi? Yani Kur'an-ı Kerim'e, Mushaf'a yemin edilebilir mi? Böyle bir yemin meşru mu, caiz mi? Sahabeden Abdullah İbni Mesud, yine Abdullah İbni Mübarek, Hasan-ı Basri, İmam Ahmet ve başkaca da alimlerin ortak görüşüne ve icmana göre Mushaf'a yemin etmek caizdir. Son olarak da Allah Subhanehu ve Teala'dan başkası adına yemin etme ile ilgili sahih hadis kaynaklarında geçen şu hadiste Resulullah Aleyhisselatu Vesselam bir kafileyle birlikte bulunan Ömer bin Hattab radıyallahu anh'a yetişti. O sırada Ömer babası üzerine babası adına yemin ediyordu. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam, şunu bilin ki muhakkak Allah sizlere babalarınızın adına yemin etmeyi yasaklamıştır. Kim yemin edecek olursa ya Allah adına etsin ya da sussun buyurdu. Bakınız yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen hadise göre Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Babalarınız adına da anneleriniz adına da ortaklar adına da yemin etmeyiniz. Sizler ancak Allah adına yemin ediniz. Allah adına da ancak siz doğru söylediğiniz halde yemin edebilirsiniz. Böylelikle Allah Azze ve Celle dışında başka herhangi biri adına yemin etmenin de kesinlikle yasaklandığını ve caiz olmadığını anlamış bulunuyoruz. Rabbimiz bizleri sözlerine, yeminlerine ve emanetlerine riayet eden salih kulları arasına katsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etubu ileyk.